Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İrfan. Bugün sizlerle görevimiz Vine oynayacağız. Görevimiz var.
Deli olan hoş geldin. Hadi bas da başlayak.
Aykut Elmas.
Vine çekek vine.
Devam.
Abi Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi bizi bir
Hocam bu sınıfta niye kız yok ya?
Gülleme gelmişsin top. Emi ay oğlum gülleme gelmişsin. Üzülüyorum ağlıyorum ben geceleri.
Topunuzu. Ooo Vine çekmeler falan.
Kardeşim adam meal diyor meal. Burada yirmi dördüncü.
Vine'cı geldi hanım.
Kardeş sen bizi tanıyamadın galiba.
Gittik Allah. Skor iki. Destekle. Skor tablosu tekrar oyna.
Lütfen ne olur oğlum.
Haydi Vine çekak. Atay. Ya İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz?
Bu arkadaki dağ ne bakıyor lan möl möl.
Hoca bakıyor. Lütfen ne olur oğlum. Aferin lan. Adamsın sen. Hadi Vine çekek. Lan kapısız yerde mi çıktın?
Çekme anana bacını.
Kız Nazife durduramıyorum kız.
Çekme anana bacını.
Lan kapısız yerde mi çıktın? La buraya gel kel kafalı. Lan kapısız yerde mi çıktın? Kız Nazife durduramıyorum kız. La buraya gel kırmızı şortlu. Ya birader okuldan kaçmayın kurbanınız olayım ya. Eyvallah hocam.
Hocam güneş kafanıza vuruyor da ben tahtayı göremiyorum ya.
Abi bir liran var mı abi be? La buraya gel kel kafalı.
Çok iyi gidiyoruz.
Öküz Salih tahtaya bak.
Ay bu Vine çekiyor.
<laughs> Sese bak ya.
Gizem kalemin olayım yaz beni Gizem.
Çekme anana bacını.
Vine çekilecek yer var, çekilmeyecek yer var.
Hiç mi ekmek yemediniz çekin?
Hocam güneş kafanıza vuruyor da ben tahtayı göremiyorum ya.
Kardeş sen bizi tanıyamadın galiba. Buralarda bizim derslerimiz olur yani, haberin olsun da.
Size bak bu ne?
Lan kapısız yer.
La buraya gel kırmızı şortli.
Öğretmenim ben çekebilir miyik?
Eyvallah hocam.
Hadi Allah belanı.
Vine çekilecek yer var, çekilmeyecek yer var.
Öğretmenim Halil Vine çekiyor.
Ay deprem.
Vine çekilecek yer var, çekilmeyecek yer var.
Abi bir liran var mı abi? Oo, Vine çekmeler falan. Ya birader okuldan kaçmayın, kurbanınız olayım.
La buraya gel kel kafalı.
Abi bir liran var mı abi be? Oo, Vine çekmeler falan. Mant. Bu arkadaki davar ne bakıyor lan möl möl? Gizem'in kalemin olayım, yaz beni Gizem.
<laughs> Halil Allah aşkına şu ayakkabılarını giy ya. Hocam güneş kafanıza vuruyor da ben tahtayı göremiyorum ya.
Ya birader okuldan kaçmayın, kurbanınız olayım ya.
Öğretmenim Halil Vine çekiyor.
Kardeş sen bizi tanıyamadın galiba. Buralarda bizim derslerimiz olur yani, haberin olsun da.
Abi bir liran var mı abi be?
Hocam bu sınıfta niye kız yok ya?
Öğretmenim Halil Vine çekiyor.
Eyvallah. Kız Latife durduramıyorum kız.
Kardeş sen bizi tanıyamadın galiba. Buralarda bizim derslerimiz olur yani, haberin
Apo gel.
Halil Allah aşkına şu ayakkabılarını giy ya.
olsun da.
Poz ver.
Vine çekilecek yer var, çekilmeyecek yer var.
Mantığına sıçayım. Bu arkadaki davar ne bakıyor lan möl möl?
Ne diyor?
La buraya gel kel kafalı.
<laughs>
Ay deprem!
Uğur sana odaklanıp baktığımda konuşan bir bok görüyorum.
Çekme anana bacını.
Öğretmenim Halil Vine çekiyor.
O kadar da değil.
Gizem'in kalemin olayım, yaz beni Gizem.
on ikinci level.
La buraya gel kırmızı şortli.
Hocam güneş kafanıza vuruyor da ben tahtayı göremiyorum ya.
Vine çekilecek yer var, çekilmeyecek yer var.
Ya birader okuldan kaçmayın, kurbanınız olayım ya.
Beni de çeksen ya. <laughs> Halil Allah aşkına şu ayakkabılarını giy ya.
La buraya gel kırmızı şortli.
Abi bir liran var mı abi be? Poz ver.
Oo, Vine çekmeler.
Hoca bakıyor.
La buraya gel kırmızı şortli.
on iki.
La buraya gel kel kafalı.
Ya bir beş yıldız verin de şeklimiz olsun ya. Ya bir beş yıldız verin de şeklimiz olsun ya.
Ne diyorsun lan? En az en az şunlarla yaptım. En çok şunlarla yaptım.
Beni seç lan. Ne olur oğlum. Ben ne olursun lan. Ne olur oğlum. Kurbanım olayım lan. Lan bir
Aferin lan, adamsın sen. Hadi vine çekek.
Öküz. Ya bir... Ay deprem! Hiç mi ekmek yemediniz? Öküz Salih. Tahtaya bak. Apo gerçekmiş.
Çekme anana bacını.
Poz ver. Hoca bakıyor.
Bu da böyle bir güzel oyunmuş. Hmm. Subay oynayalım hadi subay. Evet, seni veriyoruz. Hayır. Onu daha yeni indirdim. Sesleri git. Saymam ama saymam ya. Bir saat ya. Melik döveceğim seni Melik. Baban, babaannemin akrabası. Melik ya. Rey Allah belanı vermesin. Za. Rahat. Hızlı bir şekilde devam. Hani satayım. Of. Allah belanı. Şuran. Orada da mı oluyormuş?
Bandırmadan balı indirdik. Küt. Ama pat diye vurdu lan. Bitti. Yes. Galiba kutu geldi. Harcamayalım ya. Evet. Evet. Oha, doksan bizde yedi tane var. Şöyle hemen açalım. Bu son el. Öldükten sonra videoyu sonlandıralım. Videoda ee, yaramı göstermiştim. İzlerseniz sevinirim. <laughs> Ben almayı sevmiyorum onu ya. Yine alalım. Takla atıyor sonra. Hoppala. Hop. Anam. G Fake U. O.
Oha. Allah cezanı vermesin. Beleşten kazandık. Aç. Üç tane oldu. Üç tane case. Bu videoda bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.